Adalet!
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Bugün burada iki bin on dokuzun Kasım ayında Avcılar'da katledilen Seda Kurt'un davası için, altıncı duruşması için buradayız. Biz altı duruşmadır Bakırköy Adalet Adliye Salonu'nun önünde, Bakırköy Adliyesi koridorlarında, Avcılar'da, sokaklarda, meydanlarda Seda için adalet diyerek bir araya geliyoruz. iki bin on dokuzdan beri failin tutuklanması için eylemler gerçekleştiriyoruz. Tam iki buçuk yıldır fail Ercan Akkaş korunuyor, kollanıyor ve tutuklanmıyor. Bir kez daha buradan hep birlikte gerçek adalet demek için buradayız. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Sürecine dair birkaç şey aktarmak istiyorum. iki bin on dokuzdan bu yana biz bizzat takip ettiğimiz bu davada gördük ki gerçekten failler devlet tarafından korunuyor. Fail Ercan Akkaş elini kolunu sallaya sallaya cinayet işledikten sonra bu sokaklarda doluş, dolaştı. Dava sürecinde emniyete bildirdiğimiz ihbarlara rağmen, görgü tanıklarına rağmen, olay anındaki görgü tanıklarına rağmen hiçbir tanık dinlenmedi. Dosyaya dahil alınmadı. Sonrasında gelişen süreçte de gördük ki fail açık bir şekilde korundu. Ercan Akkaş bir tarikat üyesidir. Ercan Akkaş bir uyuşturucu satıcısıdır. Ercan Akkaş bir kadın katili, kadın düşmanıdır ve katildir. Bu sokakta, bu meydanda tekrar, bu alanda tekrar haykırıyoruz. Ercan Akkaş'ı kimler neden koruyor diyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat.
Kadınlar katledildikten sonra uzunca süreçler yaşıyoruz. Faillerin tutuklanması, iyi hal indirim almaması için. Bir kez daha buradan da haykıralım. Failler neden bu korunuyor? İstanbul Sözleşmesi'ne saldıranlara söylüyoruz. Yıllarca kazanımlarımızdan, yıllarca mücadele sonucu kazanımlarımıza, hayatlarımıza saldıranlara söylüyoruz. Cezasızlık politikalarıyla faillerin, faillerin korunduğunu çok açık bir şekilde görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde de yol arkadaşımız Ayşe Başaracı, Ayşe Acar Başaran'a da söylendiği gibi çivilenmek, öldürmekle tehdit ediliyoruz.
Tekrar haykırıyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat
De giyiyorum. Yedinci defa giymeyeceğim çünkü Ercan tutuklanmış olacak. Ercan nerede demeyeceğim. Parmaklıklar arasında fotoğrafını çekip Ercan burada diyerek giyeceğim.
Ercan Akkaş tutuklansın. Ercan Akkaş tutuklansın.
Şeyleri söylüyoruz. Neden aynı şeyleri söylüyoruz? Çünkü Ercan Akkaş'ın nerede olduğu da belli. Buna rağmen tutuklanmıyor. Biz aslında biliyoruz ki eğer siyasi iktidar isterse Ercan Akkaş'ı bir saatte bulup getirir, tutuklar. Biliyoruz ki siyasi iktidar eğer kendisinin makbul görmediği bir kişi söz konusu olsaydı şimdiye kadar çok kere tutuklamış olurdu. İsyanımız biraz da bundan. Nerede olduğu, hangi ülkede olduğu, hatta hangi sokakta yaşadığı bilinen bir kişi elini kolunu sallayarak özgür şekilde dolaşıyor. Bizlerse burada, sadece bugün burada olanlar değil, binlerce kadın Ercan Akkaş gibi binlerce katilin bulunması, yakalanması, tutuklanması için bağırmaya, feryat etmeye, isyan etmeye devam ediyoruz. Artık yeter. Adresi bile belli olan bir kadın katilini yakalayamıyorsanız zaten bu mahkemeler niye var? Bu iktidar niye var? Bu hükümet niye var? Bunun hesabını elbet bir gün verecekler bize ama artık duyduğunuz gibi bizim beklemeye tahammülümüz yok. Annesinin, yakınlarının, kadınların hiçbirimizin beklemeye tahammülü yok. Ercan Akkaş bir an önce tutuklansın ve yargılansın istiyoruz. Çünkü gıyabında süren bu mahkemede aslında yargılanmıyor. Kendisi burada olmadığı sürece burada duruşmaların olmasında bir anlamı yok. Biraz sonra içeri girenleriniz görecek, içeri gireceğiz ve çıkacağız. iki dakika, üç dakika. E bunda da zaten yargılama, mahkeme, adalet değil. Hani gerçek adalet istiyoruz ama onun çok uzağındayız. Bu davada da çok uzağındayız. Biraz sonra hep beraber de göreceğiz zaten.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir.
Arslan, teyzem, teyzem Nurcan Arslan iki bin on altı yılında on bir kurşunla arkadaşlık isteğini reddettiği için katil Abdullah Melih Barış tarafından katledildi. Teyzem de bu ülkede birçok kadın gibi reddettiği için, istemediği için, özlük haklarından bir tanesi olan reddetme hakkını kullandığı için öldürüldü. Biz kadınlar varız, yaşıyoruz, bizim de haklarımız var. Bunları bilinsin istiyoruz. Biz reddedebiliriz, istemeyebiliriz, vazgeçebiliriz. Biz öldürmeyi hak etmiyoruz. Teyzemin davası altı senedir devam ediyor. Biz altı yıl içerisinde bu yerel mahkemeden katile üç kez müebbet hapis cezası kararı verdirdik.
Yargıtay bu kararı iki defa bozdu. Şu an duruşmamız yine Yargıtay'da. Belki bozacak, belki çok küçük bir ihtimalle onayacak. altı yıl uzun bir süre. Hayatınızda bir düşünün, altı yılda neler değişti? Benim hayatımda hiçbir şey değişmedi. Teyzem geri gelmedi. Sadece katiliyle yüzleşiyorum. Peki Seda? Seda ne için öldürüldü? Seda'nın katili nerede? Annesi, ailesi burada katille yüz yüze bile gelemiyor. Bu hakları daha ellerinden alınmış durumda. Katilden hesap soramıyorlar. Adil bir yargılama göremiyorlar. Katile istedikleri cezayı verdirebileceklerinden bile şüpheliler. Ki zaten adalet sistemi çok uzun. Süreç istediği kadar uzun olsun. Katil istediği kadar kaçsın. Kadınlar birbirlerine omuz vererek birbirini yüceltiyor. Biz buradayız. Bu davayı da sahipleneceğiz. Teyzemin davası, öldürülen tüm kadınların davası gibi burada olacağız. Kadın dayanışması yaşatır diyorum. Teşekkür ederim.
Nurcan için adalet, kadınlar için adalet. Nurcan için adalet, kadınlar için adalet, için adalet, kadınlar için adalet, Seda için adalet, kadınlar için adalet.
Bahar havasında dışarıda olup sokaklarda dolaşmak ne güzel bir şey değil mi? Ne büyük özgürlük.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Seda Kurt bundan iki buçuk yıl önce Avcılar'da Ercan Akkaş tarafından katledildi. iki bin on dokuz Kasım ayından bu yana katil Ercan Akkaş sokaklarda elini kolunu sallayarak dolaşırken ne emniyet ne yargı mensupları bu süreçte kıllarını dahi kıpırdatmadı. Hakkında uyuşturucu satıcılığı gibi birçok suç bulunan Ercan Akkaş aynı zamanda Geylani tarikatı üyesi. Cinayet günü Ankara'dan İstanbul'a gelerek Seda'yı katleden Akkaş, cinayetin ardından yurt dışına kaçmış ve ne tesadüftür ki her sokak başında olan polis arama noktalarının hiçbirine takılmamıştır. Seda'nın katledilmesinin ardından gerek Avcılar sokaklarında gerek adliye önlerinde eylemler yaptık. Bu eylemler neticesinde mahkemeden Ercan Akkaş hakkında kırmızı bültenle arama kararının çıkartılmasını mücadelemiz sonucu kazandık. Sokakları, meydanları, adliye önünü eylem alanlarına çevirdik. Polisiyle, bekçisiyle sokakları karakola çevrilen devlet, söz konusu kadın cinayetleri, L G B T artı cinayetleri olunca tüm mekanizmalarıyla katillerin ardında saf tutuyor, katillerin sırtını sıvazlayarak adeta aferin diyordu. Devletin kadın düşmanı politikaları, nefret söylemleri failleri cüretlendiriyordu. Tıpkı geçtiğimiz günlerde mücadele arkadaşımız Ayşe Acar Başaran'a devlet polisinin ölümle tehdit etmesi gibi.
Faillerin korunduğu gibi devlet edili eliyle cüretlendirildiğini biliyoruz. Hiçbir kadın arkadaşımız bu şiddet sarmalı içinde yalnız olmadığını da buradan bir kez daha söylüyoruz. Biz kadınlar şunu çok iyi biliyoruz ki eğer o mahkemelerde tacizcilere, tecavüzcülere, katillere iyi hal indirimi, tahrik indirimleri uygulanmasaydı, tek bir adamın lafıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasaydı, bu iktidar ağzını her açtığında kadın haklarına, yaşamlarına saldırmasaydı, failler bu denli cesaretlenmezdi. İktidar, her mekanizma, her kurum bu cinayetin sorumlusu suç ortağıdır.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Seda ve katledilen kız kardeşlerimiz için adalet talep ederken lütuf değil, hakkımız olanı istiyoruz. Dişimizle tırnağımızla kazıyarak kazandığımız haklarımızı ve bundan sonra kazanacaklarımızı kimseye altın tepside sunmaya niyetimiz yok. Ekonomik krizin yükünü en çok biz kadınlar çekerken, kadın yoksulluğu bu kadar derinleşmişken, emeğimizle var ettiklerimizi bizden almaya çalışanlara söylüyoruz. Nafaka hakkımızdan vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. altı bin iki yüz seksen dörtten vazgeçmiyoruz. Hayatlarımızdan ve birbirimizden vazgeçmiyoruz. Gerçek adalet sağlanana dek, Ercan Akkaş tutuklanana dek bu sokaklarda, bu meydanlarda olmaya devam edeceğiz. Yaşasın kadın dayanışması, yaşasın feminist mücadelemiz.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Arkadaşlar.